Yani açıkçası doktor bey ne yapacağımı bilmediğim için artık size geldik. Çünkü eşim sürekli rüyasında konuşuyor, sürekli uykusunda konuşuyor, sürekli konuşuyor ve böyle uyanıyor. Artık cidden ne yapacağımızı bilemediğimiz için son çare size geldik. Yani siz de bir şey söyleyin nasıl yapalım diye.
Bence eşinize uyanıkken konuşmaya izin verseniz uyurken konuşmayacak gibi.
Sana bir soru.
Hı hı.
Ben ölsem evlenir misin?
Tabii ki yok.
Atma yalan işte, evlenirsin.
Yani çocuklar için hayat devam etsin diye evlendim. Belki yani.
Peki ona da bana yaptığın makarnadan yapar mısın?
Yok, o makarna sevmez, glutensiz besleniyor.
Oğlum sen salaksın ya. Gittin evlendin. Kafanda bir tane tüy kalmamış.
Abi yok ya, vallahi öyle değil. Bak sen bir şey söyleyeyim mi? Evlilik nasıl bir şey biliyor musun abi?
Nasıl?
Kafanda yani önceden anlaşacaksın abicim. Mesela ben evlenirken dedim bana bu karı kız olaylarında karışmayacaksın. Tamam mı?
Hı.
Karışmıyordu. Geçen gittik gece kulübüne, bir kızla tanıştım abicim.
Allah Allah.
Çıktık. Bindim motora. O da oturdu arkama. Motoru bir çalıştırdım abicim. Dedim ki abi bunu basmıyor yani. Motor marş basmıyor. Ve bu 50 cc'lik yani ben 120 cc'lik istiyorum.
Gel.
Geliyorum ortak.
Ben söylüyorum yani. Yapacak bir şey yok.
Kör müsün?
Ne?
Kör müsün? Belgeler masanın üstünde, görmüyor musun? Ne oldu? İyi misin?
İyiyim.
Ha tamam. <laughs> Bak ne diyor. Kadınlar günde ortalama 20 bin kelime kullanıyor. Erkekler konuştuğu kelime sayısı 7000'dir. İki defa bizden fazla konuşuyorsunuz.
Her şeyi tekrar ettirdiğiniz için çünkü.
Ne?
Aşkım, sana bir soru.
Hı hı.
Serenay Sarıkaya mı yoksa ben mi?
Tatlım sen bize bir çay koy ya.
Neden? Söylesene.
Bu sefer de benden sana bir soru. Kıvanç Tatlıtuğ mu ben mi? E hadi.
Çay yeşil mi yoksa normal çay mı?
Yeşil, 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 yeşil.
Tamamdır, tamamdır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Aşkım, 14 Şubat'ta rezervasyon yaptırdım. Güzel bir romantik yemek yiyeceğiz. Tamam mı?
Saat kaçta yazarsın? Ona göre hazırlanacağım.
Çalsana oğlum. Hayırdır lan? Kim o? Leman'la mı barıştın gene?
Yok ya. Ne barışması yok ya.
Ali.
Ne barışması oğlum ya.
Var.
Oğlum bir defa biz tükürdüğümüzü yalamayız lan. Erkeğiz lan biz. Öyle bir şey yok lan.
Allah Allah.
Konu kapanmıştır. Yok barışma barışma.
Göreceğim.
Aşkım, sana bir soru.
Oo, başladı bizim mesai. Ne soracak? Buyur tatlım.
Sence ben mi güzelim yoksa dünyadaki en güzel kız mı güzel?
Aa, bu tuzak bir soru. Şimdi sen güzelsin desem dünyadaki en güzel kız. Tamam. Tabii ki aşkım, dünyadaki en güzel kız yani sen.
Tamam. O zaman yeni bir soru.
Bitmedi mi bir soruyla? Hep bir soruyla biterdi ya. Buyur tatlım.
Ben tırtılı olsam beni sever miydin?
Bak şimdi sevmeyeceğim desem kavga edeceğiz. Sever desem tırtılısı nasıl seversin falan. Sen olan aşkım her şeyi severim ben yani. Tırtıl bile olsan severim, kelebek bile olsan severim tabii ki.
Anlat kız anlat.
Hangi birini anlatayım Cevriye?
Hepsini anlat hepsini, ıncığını cıncığını.
Ben kadınım. Tabii ki de ilişkide benim sözüm geçer.
Ben erkeğim.
Ben kadınım. Tabii ki her zaman benim istediğim olacak.
Ben erkeğim.
Ben kadınım. Tabii ki her zaman ben haklıyım.
Ben...